Herkese merhaba. İç Mimarlık İstanbul YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İç Mimar Gizem Sevilmiş. Şu an Acarkent'teyim ve sizinle yeni bitirmiş olduğumuz villanın son halini paylaşıyor olacağım. Ama içeri girmeden önce bu videonun bir de öncesi versiyonu var. Villayı yaparken nasıl tasarladık, ne halde teslim aldık, onları izlemek için öncesi videosuna bir göz atın, sonra buraya gelmeyi unutmayın. Hadi gelin içeri bakalım, bakalım neler yapmışız. Hoş geldiniz. Evet, öncelikle sizinle proje hakkında genel bilgiler paylaşmak istiyorum. Aslında benim dört sene önce Yo İstanbul'da Levazım'da projesini yaptığım e, müşterimin burası ikinci evi. Burası kiralık bir ev olduğu için ve bir an önce taşınmaları gerektiği için yaklaşık iki iki buçuk ay içerisinde burayı hani böyle bir elden geçirmemiz ve odaları da e, mevcut mobilyalarımızı adapte etmemiz gerekiyordu. Sadece burada üç oda için ayrı bir tasarım yapıldı ve bu üç oda tamamıyla baştan tasarlandı. Bazı eski mobilyaları da kullandık. Yeni tasarımlar da yaptık ve dış cepheyi yeniledik, peyzajı yeniledik. İçeride genel bir yenilik yaptık. Şimdi size detaylarıyla anlatacağım. Bu arada bu süreç içerisinde ailemize yeni bireyler katıldı. Onları da göstermek istiyorum. Bıyıklı Nevruz Bey orada. Bakar mısınız şunun tatlılığına? <laughs> Evet, şimdi aslında ben burada girişteyim. E, girişte mevcut bir halımız vardı. Bu halıyı biz değiştirdik. Onur Halı'dan şöyle bir halı tercih ettik. Biraz daha açık, biraz daha ferah olsun istedik. Çünkü bu evde daha çok açık renklerin baskın olması ve tezatlığı da koyu renk, yani siyah mobilyalarla yakalamak istedik. Mevcut eski evimizde bizim zaten böyle bir konsolumuz vardı. Biz bu konsolu buraya getirdik. Aydınlatmalarımızla birlikte, bakarat aydınlatmalarımızla birlikte. E, direkt e, buraya yerleştirdik. Cuk diye de oturdum. Şöyle bakabilirsiniz. Eski evin çekimlerini yapamamıştık. O yüzden böyle mobilyaları biraz daha detaylı gösterebilirim size. Böyle bir pufumuz var. Eski evde koridordaydı bunlar. Bakarat aydınlatmalarımız. dört sene önce seçtiğimiz ürünler. Bu evde tabii yerden ısıtma sistemi yok. Böyle bir şeyde girişmek istemedik, burası kiralık olduğu için. O yüzden evdeki bütün kalorifer kaplamalarını, mevcut olanları yeniledik. Mesela giriştekini parlak siyah lake yaptık. Birazdan salondakini göreceksiniz. Salonun tasarımına göre onu değiştirdik. İşte sinema odasında sinema odasının tasarımına göre değiştirdik. Var olanları da kullandık. Kapımızı da böyle siyaha boyadık ki içeride böyle bir bütünlük olsun diye. İşte aksesuarlarını yeniledik. Bir de bu giriş alanında bir tane misafir banyomuz var. Orayı göstermek istiyorum size.
Mevcut banyodaki e, böyle taş çanak bir e, lavabomuz vardı. Onu kaldırdık. Buraya böyle bir antrasit bir e, lavabo tercih ettik. E, burayı aslında süsledik. Böyle bir Selahattin'in maymun aydınlatması görüyorsunuz. Ve alttaki banyo dolabına da üzerini direkt e, siyah camla kapladık ki o da girişte böyle bir bütünlük sağlasın diye. Ve tabii aslında aydınlatma ile ilgili çok büyük değişiklikler yaptık. Spotları daha parlak spotlar haline çevirdik. Sayılarını arttırdık. Evde biraz daha böyle bir daha aydınlık bir ortam olsun istedik. Kapılarımızı boyadık. Bütün kapıları, kapıların çerçevelerini hepsini beyaza boyadık. Yerinde boyandı bunlar. Şimdi aslında burası birinci kattan giriyoruz. Bunun bir altı var, iki de üstü var. Bu giriş katında gördüğünüz gibi bu böyle bir asansör alanı bırakılmış aslında. Üzerine de bir cam yerleştirdik. Biz burada derinlik algısı devam etsin aşağıya doğru diye iç aşağıda görebilirsiniz. Bu aynayı da bronz ayna olarak tercih edildi. Buradaki korkulukların bakımlarını yaptık biz. Hepsini siyah parlak boyadık. Hepsi yerinde boyandı. Ve detaylarını da gold boyadık. Merdivenlerle ilgili yaptığımız bir başka değişiklikte bir önceki kiracının bıraktığı halılar vardı. Biz bu halıları önce söktük. Söktükten sonra alttan çıkan ahşaplar maalesef ki çok yıpranmıştı. Aslında masifti, kaliteleri de güzeldi. Ama geri döndürülemeyecek bir yoldalardı, öyle söyleyeyim. Üzerleri bütün yapışkan olmuştu. Ne yapalım, ne edelim, tekrardan halı kaplamayalım ya da kaplasak mı diye düşünürken aklımıza bir fikir geldi. Dedik ki niye buradaki rıhtları normal lake yapıp da basamakları da böyle halı olarak bırakmıyoruz. Halının da rengini böyle yine kahve tonlarında, vizon tonlarında değiştirdik. Hani bu evin softluğuyla uyum sağlaması için. Ve rıhtları da beyaz yaptığımız zaman bu arkada gördüğünüz işte beyaz duvarlarla falan biraz daha böyle ferah bir görüntüye sahip olmuş oldular. Böyle blok gibi kalmamış oldular. Bu arada koridorda benim en sevdiğim aksesuarlardan bir tanesini görüyoruz. Seletti'nin kalbi. Sevdiğim bir markadır. Burada çok güzel olmuş. Evet, şimdi öncelikle salona giriyoruz. Burada enteresan şeyler var. Burada aslında bizim evdeki mevcut aydınlatmalar, koltuklar ve sandalyelerle ve konsolla birlikte burada yeni bir tasarımla bunlar birleşti ve yeni bir salon ortaya çıktı. Bu sandalyelerimiz vardı, masamız vardı ve konsolumuz vardı. Bu konsolu düşünebiliyor musunuz? dört sene önce yaptık ve bize hani tamir için verdiklerinde E, tertemizdi. Herhangi bir sıkıntısı, hiçbir şeysi yoktu. Sadece ayağında ufak tefek çarpıklar vardı. Onları tekrardan düzelttik. Burada da böyle kök kaplamamız var.
Ben kök çok seviyorum. Bu eve de çok yakıştırıyorum. Bu aile çıtalamayı seviyor ve biraz daha klasik olsun istediler bu ev. Aslında bir önceki evde de çıtalama yapmıştık biz. Burada da kenarları böyle dekorlu çıtalar tercih ettik. Bu çıtalar tamamıyla var olan, satın alınmış olan özel tablolara göre yapıldı. İki tane tablomuz var. İranlı bir e, ressamın tablosu. İki tane at var altlarında. İki at birbirine doğru bakıyor aslında. Sağ ve soldaki çıtalar ona göre organize edildi. Burada da böyle aydınlatmalarımız var. Aslında bu aydınlatma böyle harekette ediyor. Aynı render'dakinin birebirini buraya üretmiş, uygulamış olduk. E, tavanda da çıtalamamız var. Bu aydınlatmalarımız vardı bakaratlar. Bir tane oval, bir tane yuvarlak. Ve tavanımızı da e, ona göre tasarladık. E, çünkü tavan beton ve e, maalesef ki çok alçak. O yüzden tekrar aşağı indirip herhangi bir e, çalışma yapmak yerine tavanda çıtalamayla o doluluk hissini yaratmak istedik. Burada bir duvarımız var, görüyorsunuz. Instagram'da da zaten sizinle çoğu zaman fikir paylaşıyorum. Siz seçiyorsunuz. Bir post vardı bunun hakkında. Bizi Instagram'dan da takip ederseniz hem bunların uygulamalarını gün gün izleyebilirsiniz, hem de size sorduğum sorulara orada fikir beyan edebilirsiniz. Bu Roberto Cavalli'nin bir duvar kağıdı. Yeni koleksiyonundan, sekizinci koleksiyondan, sekizinci katalogdan. Böyle gold bitişli. Biz bunu görür görmez buna hayran olduk. Ve şansa da bulduk hızlı bir şekilde. Buradaki goldlar evin içindeki diğer goldlarla da uyumlu. Ve yanında da hemen böyle güzel bir aydınlatma tercih ettik. Ortaya çok güzel bir tablo geliyor, gelecek. Onu bekliyoruz. Onu bekleyemeden ben size videoyu çekmiş oldum. Yine burası böyle simetrik bir duvar. Buradaki tasarımı yönlendiren şey aslında müşterim bana dedi ki ben bir halı aldım, oradan yola çıkalım. Halı bu. Bu halıyla biz neler yaptık? Bu halıyla biz gittik. Koltuk seçimini yaparken halıyı yanımızda götürdük. Orada açtık, renklerine baktık. Keza perdelerimizi seçerken de yine bu halıyı serdik. Hepsine baktık. Bu halı bizimle çok gezdi. Çok kıymetli bir halı. Ve kırmızı. Ee, enteresan bir halı. Çok özel. Ee, bunun üzerine orta sehpa yaparken de bu halının o güzelliğini kaybetmeyeceğimiz, e, halıyı görebileceğimiz şekilde böyle yarı şeffaf e, füme camdan, e, ince kaya parçalarından ve gold bir orta sehpa tek parça olarak yerleştirdik. Buradan baktığınız zaman yine halının desenlerini görebiliyorsunuz. Bunun haricinde bu koltuğumuz zaten vardı. Bu diğer koltuğumuzun sadece kumaşını değiştirdik. Şöyle bir kumaş tercih ettik. Ve bu iki koltuğa uygun da iki tane berjer kullandık. Bu berjerleri yaptık. Yine bunların hepsi gördüğünüz gibi siyah çerçeveli, böyle krem rengi kumaşlı, gold ayaklı Koltuklar. Buradaki kalorifer kaplamalarını da buradaki tasarıma uydurmak için yine böyle gold çerçeveli şekilde yaptık. Mevcuttu bunlar. Biz bunları sadece yeniledik. Detaylar ekledik ve buranın tasarımına uygun hale getirdik. Bu ailenin e, buradaki ihtiyacı televizyon ünitesi değildi. Böyle bir üniteydi sadece. Bir televizyon hani kullanmak için değil. Onun için biz böyle gördüğünüz gibi arkadaki bu güzel ve enteresan üniteyi yapmış olduk. Ee, yine buraya da yön veren iki tane tabloydu. Yine karşılıklı iki tane tablomuz var ve ortada da alanın derinliğini arttırmak için güzel bir ayna alanımız var. Aslında buralarda ben e, istenmese de yine böyle e, bir takım depolama alanları da ekledim. Belki olur da kullanırlar diye. Yine aynı şekilde altlarda böyle birer depolama alanı olarak kullanılabiliyor. Yani ben bu ünite mantığını aslında çok sevdim. Buraya oturulduğu zaman hani bir televizyona bakılmaması benim çok hoşuma gitti. Ve bu odada aynı zamanda bu klasikliği de sağlamak için güzel bir avantajımız var. O da perdelerimiz. Perdelerimizi farbelalı seçtik. Bu perdelerimiz aslında bizim vardı mevcut evimizde. Bu perdelere ek olarak bunları ekledim. Çünkü çok soluk kaldılar. Onları böyle biraz daha göz önüne çıkarabilecek bir şeye ihtiyaçları vardı. Ee, onun için yanına ek yaptım. Zaten çok incelerdi bir önceki eve göre. Ee, ve üzerine de farbela yaptık. Böyle bir e, tasarım yaptık. Bu buradaki bu klasikliği de daha çok sağlamış, göz önüne çıkartmış olduk. Yani aslında bazen bana soruyorsunuz, diyorsunuz ki benim mevcut bazı ürünlerim var, onlarla bir şeyler yapılabilir mi? Ben onları değerlendirme taraftarıyım. Gördüğünüz gibi burada işte yüzünü değiştirerek, yeni tasarımlar ekleyerek bunları bir bütünlük içerisinde, bir harmoni içerisinde burada buluşturmuş olduk. Şimdi sizi bir alt kata sinema odasına götürüyorum. Takip edin. Evet, alt katta mutfağımız var. Burada bir banyomuz var, hizmetli odamız var. Bir tane de çamaşır odamız var. Ben sizi en güzel kısma, yani sinema odasına getiriyorum. Gördüğünüz gibi kocaman bir ekran. Aslında bizim projeksiyon cihazımız vardı ve bir önceki evimizde de bir sinema odamız vardı. E, sinema odası demek belki doğru değil. Burada daha çok vakit geçiyorlar. Yukarısı misafir salonu, burası onların salonu gibi de düşünebiliriz. Burada aslında olan projeksiyon cihazımızı buraya getirdik ve e, perdemizi ve bütün tasarım ona göre yapıldı. Ama her şeyden önce biz bir duvar kağıdı gördük. Buna bayıldık Evist mağazasında, Home Design Center'da ve onu burada görmek istedik. Bütün her şey buradan başladı.
Gördüğünüz gibi e, Moans'ın bu güzel duvar kağıdını buraya tercih ettik. Bu arada Moans'ın ben duvar kağıtlarına bayılıyorum. Ee, inanılmaz güzel bir çözünürlük ve inanılmaz özgün tasarımlar. Her şey buradan başladı ve tabii ki de böyle bir duvar kağıdı iki tane güzel büfeyle tamamlanmış oldu. Gördüğünüz gibi böyle bu rengi biz özel bayağı birçok renk karıştırarak ve bu duvar kağıdına gidip gelip bakarak karar verdik. Böyle bir büfe alanımız var. Kendi içerisinde gizli aydınlatması olan. Yukarıda da böyle bir e, minik bir depolama alanı da yaptık ona. Aşağıda yine böyle minik depolama alanları var. Çok tatlı bir renk oldu ama gerçekten bu rengi bayağı bir araştırdık. İçerisinde böyle pirinç e, rafları var, cam rafları. E, burada böyle güzel bir alan olmuş oldu. E, ve tabii ki de burada yine tavanda e, bu tasarımı diğer tarafla bağlayacak bir alçı dekorumuz var. Burada da böyle yine daha modern, daha böyle çılgın bir tavan <laughs> tasarımımız var. Yukarıya göre daha modern bir yer burası. Eski koltuğumuzu buraya getirdik ve yüzünü değiştirdik. Daha böyle krem renklerde tercih ettik. Burada daha çok böyle su yeşili, somon renkler, hani bunlar baskın. Ve buradaki büyük duvarımıza da kocaman bir ayna duvar yaptık. Bu ayna duvarda buradaki algıyı da genişletmiş oldu ve buraya soft bir dekor yaratmış olduk. Şöyle her bir parçanın içerisinde kendine ait aynaları var. Burada böyle güzel bir algı oluşmuş oldu. E, televizyon ünitemizde de yine karşı duvardaki gibi iki taraflı e, simetrik bir tasarımımız var. Yine burada da aynı maviyi kullandık. Goldlarımızı kullandık. Ve televizyon ünitemizi siyah yapma sebebimiz de hani buradaki bütün ürünler, işte ses sistemleri, onlar bunlar hepsi siyah olduğu için müşterim dedi ki yani evet çok güzel tasarımlar yaptık. Buraya biz dokuz tane çalışma yapmışız. Bu arada Instagram'da ben paylaşmıştım bunları. Bunu tercih ettik çünkü hani o ürünlerin kendini göstermesini istemedi. Hani direkt her şey siyah olsun dedi. Burada da böyle güzel çıtalı bir alanımız var. Altlar depolama alanı olarak kullanılıyor. Buradaki kablo yoğunluğunu saklamak için de arkaya böyle bir kanal yaptık aslında. Her şey böyle derli toplu güzel bir şekilde burada yerleşmiş oldu. Ee, yine perdelerde de burada yine farbele kullandık ama bu sefer yine tavandaki o hareketlere, işte duvar kağıdındaki ya da o büfelerdeki hareketleri içerisinde tutan böyle güzel bir, aynı zamanda bizim renklerimizin de içinde olduğu bu su yeşili, işte goldlar falan, ee, öyle bir farbele yaptık. Bu farbele biraz daha düz. Ee, buraya da tül olarak biraz daha spor, böyle kendinden parlaklığı olan gold bir tül tercih ettik. Çünkü buradan direkt şöyle göstereyim, dışarı görebiliyorsunuz.
Böyle güzel bir bahçemiz var. Tabii detay olarak birçok şey yaptık. Bütün cepheyi boyadık, yeniledik. Bütün seramiklerin derzlerini yeniledik falan filan. Artık onlara girmiyorum. Biraz daha tasarımsal boyutta. Böyle çok güzel bir orta sehpamız var. Aslında bunlar ikili böyle. Ve böyle de güzel bir yine böyle etnik desenlerde olan bir halı buraya tercih ettik. Şimdi buradan sizi mutfağa alacağım. Mutfakta böyle güzel bir masa alanımız var. Oraya şöyle bir göz atalım. Sonra en üst kata çıkacağız. Orası benim favorim. Şimdi size mutfağı gezdireceğim. Aslında mutfakta yine dediğim gibi bunlar vardı. Biz çok bir şey yapmadık. İşte evye değişikliği, batarya değişikliği, küçük depo alanının raflandırması falan gibi. Ama daha çok tasarımsal kısım burası olduğu için burayı göstereceğim. Burada böyle güzel bir yuvarlak masamız var. Deri sandalyelerimiz var. Ve böyle bir aydınlatmamız var. Duvar kağıdı olarak da böyle güzel poster bir duvar kağıdı tercih ettik. Ve ona çok uyumlu. Birinci videoda da bahsettiğim gibi perdelerimiz var. Şöyle yanına doğru getireyim. Yine içinde böyle sakuralar olan çok tatlı böyle bir bahar havası yaratmak istedik burada. Çok güzel bir tülümüz var. Bu da duvar kağıdıyla çok güzel uymuş oldu. Şöyle masanın detaylarına da bakalım beraber. Aksesuarları, derisi, böyle altta da ayağını görebilirsiniz. Şimdi sizi ufak bir banyoyu göstereyim. Ondan sonra yukarı çıkacağız benim favori alanıma. Burada bu banyoyu tamamıyla değiştiren bir adım attık. O da bu duvar kağıdı oldu. Böyle bir duvar kağıdı tercih ettik buraya. Yine buradaki lavaboyu da camını kapladık. Lavabosunu değiştirdik. Ama burada inanılmaz güzel bir alan yaratmış olduk bu duvar kağıdı. Özellikle buranın aynı oluşu buradaki derinliği de arttırmış oldu. Bence bu duvar kağıdı buraya çok yakıştı. Evet, şimdi girişin bir üstündeyim. Burada size kısaca küçük bebek odasını göstereceğim. Kendisinin bebek odası şimdi artık birazcık daha büyüdü. üç yaş odasını da bana yapmak kısmet oldu. Böyle bir odası var. Burada böyle bir gardırop alanı oldu. Ee, bu gardırop alanında ben de gardırop yanlarını görmemek için bunları da kitaplık olarak e, tasarladım bu şekilde. Karşılıklı gardıroplarımız var. Buradaki konseptimiz de birazcık işte pembeler, e, mint yeşili falan. Onu birazcık ahşapla yumuşattık. Böyle bir konsept çıktı ortaya. Perdelerimiz burada sadece e, store perde tercih ettik. Çünkü blackout istiyorlar. Tamamıyla karanlık seviyorlar. E, burada böyle bir duvar kağıdımız var. Renkli, böyle tatlı, eğlenceli bir duvar kağıdı. Eski evden aplikleri getirdik. Şöyle yakayım onları da. Şöyle şuradan yakayım.
Eski evden apliklerimizi getirdik. Bu arada buradaki perdelerimizi de böyle sade bir perde kullandık. Sadece çift renk olarak böyle iki yanından bir bordür tasarımı yapmış olduk. Şu tarafı göstereyim size. Yere halı kapladık. Burada da böyle ev konseptinde bir yatak alanımız var. Bu tarafta da eski evden getirdiğimiz oyuncaklarımız. Bunların renklerini değiştirdik. Kendi e, bu şimdiki konseptimize göre uyarladık. Bir tane aydınlatmamız vardı bir önceki evde. Bunun aynısından bir tane daha sipariş verdik. Böyle iki tane aydınlatmamız olmuş oldu. Burayı da size şöyle bir göstermek istedim. Evet, ebeveyn yatak odasındayız. Ebeveyn yatak odasında da mevcut yatak başımızı, yatağımızı buraya getirdik avizemizle birlikte. Hatta belki bunu eski takipçilerim hatırlar. Böyle bir Josephine yapmıştık. Bu da çok eski. Ee, çok da özel bir kumaş var üzerinde. Çok sevdiğim tasarımlardan bir tanesidir. Ee, ve e, buradaki gardıropların e, renklerini değiştirdik. Buradaki kaplamaların hepsini yeniledik. Her şeyi, bütün e, kapakları, içindeki bütün sistemleri ve böyle güzel, ferah, böyle soft renklerde bir oda olmuş oldu burası da. Tamam, artık heyecan dorukta sizi en güzel yere doğru götürüyorum. En üst kata çıkıyoruz, çatı katına. Çatı katında üç tane oda var. Bir tanesi misafir odası. Eski e, misafir odamızı birebir taşıdık oraya. Bir tanesi de e, çalışma odası, diğer ikisi. Ben şimdi çalışma odalarından bir tanesini size detaylarıyla gösteriyor olacağım. Ama öncelikle girişten başlayayım. Burada parkeleri daha koyu renk tercih ettik. O şekilde değiştirdik. Ve buradaki artık kalorifer kaplamalarını tamamıyla biz ürettik. Biraz daha farklı, biraz daha böyle klasik ve içeride ne göreceğimiz hakkında bize biraz fikir veriyor. Hadi gelin içeri bakalım. Evet. Şimdi burası evin sahibinin çalışma odası. Hatta ben bu odayı tasarladığım anda, tasarladığım ilk haliyle hiçbir revizyon, hiçbir değişiklik istenmeden direkt kabul edildi. Ve dediler ki sen maskülen tasarımlarda çok iyisin. O yüzden çok teşekkür ederim müşterime güveni için. Ee, şimdi öncelikle sizi şu taraftan başlatmak istiyorum. Girişte bir tane gardırop alanımız var. Kocaman bir e, gardırobumuz var. Buralarda böyle kaplama kullandık. Ee, özel bir kaplama. Buna üzerine cila attığımız zaman bu rengi yakaladık ve böyle iki tane de kulbumuz var. Buradaki gardırobu yapmak oldukça zor oldu çünkü çok fazla detay var çizimlerimizde. Hani bu bütün köşe dönüşleriyle böyle balkonlu olarak hitap ettiğimiz ön kısmı biraz daha öne çıkan bir mobilya. Ve ben bunu özellikle iki yandan duvarlardan kopardım çünkü taşınırlarsa bu gardırobu götürmelerini çok istiyorum. Hani biraz da bazı şeyleri tasarlarken ona çok dikkat ettik. Buradan taşınırsak bunları kullanabilir miyiz diye kullanabileceğiz. Ve orta kısmında da e, kapaklarda böyle e, füme aynamız var. İçlerinde böyle güzel e, dekoratif çıtalarımız var.
Buradan hafif böyle açtığım zaman da içerinin reflekte camdan yansımasını da görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Böyle bir dolap alanımız var. Burada ortada bir toplantı masamız var. Toplantı masamızın sandalyelerini özellikle size göstermek istedim. Böyle küçük detaylarımız var. Zımba detaylarımız. Ve ayaklarımız pirinç. Hatta şöyle ön ayağından göstereyim, daha dekoratif çünkü. Uçlarında da böyle güzel şeylerimiz var, tekerleklerimiz var. Hareket edebiliyor. Ve sizinle yaptığımız en güzel mobilya olan bu gerçek ceviz çalışma masasını göstermek istedim. Bu çalışma masasının güzel detayları var. Böyle gördüğünüz gibi içeceğinizi koyabileceğiniz başka bir çekmeceniz var. Burada da böyle yine ayrıca farklı bir alanımız var. Yine o tarafta göstermek istediğim, burada da yine burada oturan kişinin içeceğini koyacağı böyle alanlar var. Bölmeli alanlarımız var. Şöyle yakından detaylara, kaplamalarına bakmanızı istiyorum hep. Bu çünkü çok özel bir parça oldu. Yani artık bu antika. <laughs> Ayaklarına dikkat etmenizi istiyorum, rica ediyorum. Hatta birazcık kaldırmak istediler yukarıya. Şöyle bir ek bir parça yaparak da bunu hafif yukarı kaldırdık, yükselttik. Böyle güzel bir ayak detayları var. Bunlar çok özel işçilikler. Gerçekten bayıldım ben bu mobilyaya. Çok sevdim. Burada yine arka taraftaki gibi yine aynı. İşte neden anladınız şu an bunun ne kadar farklı bir kalorifer kaplaması olduğunu daha detaylarıyla bu odayı biraz daha kaldırabiliyor. O kadar sade bir şey olmasını istemedim. İyi ki de burada herhangi bir ısıtıcı kalorifer kajı yoktu. Onun yerine biz tasarlamış olduk. Burada ufak bir bar alanımız var. Böyle bir bar tasarım yaptık. İçi tamamıyla ayna. Ve bunun böyle iki tane yan alanı var. Aslında bunlar da depolama alanları. Burada bardakları koymak için, şişeleri koymak için yerler var. Şöyle. Bunların içlerine bile aydınlatma koyduk biz. Bu da güzel bir parça oldu. Ayakları da böyle yan tarafta. Ve tabii bu odayı konseptini oluşturan en önemli şeylerden bir tanesi de bu arkada gördüğünüz duvar kağıdıydı. Yo iki'nin duvar kağıdı bu. Burada böyle bir savaş ortamı var. Acayip güzel bir e, duvar kağıdı. Yani ben çok sevdiğim bir duvar kağıdı ve buraya da tam oturdu. Altında da piyano çok yakışmış oldu. Bu tarafa doğru bakalım. Buradaki duvar daha kısa olduğu için ben buraya yarı yansıtıcı yüzeylerle bir e, tasarım yaptım. Hani buradaki yine bu e, sıkışıklık algısı olmasın diye. E, Aslında masayı biz biraz daha bu tarafa doğru dönük düşünüyorduk ama bütün priz gruplarına ihtiyacımız olan bütün elektrik aksamı o tarafta olduğu için masayı bu tarafa doğru döndürdük. Bu arada bu masayı biz gerçekten dört sene önce yaptık bir önceki eve ve taş gibi de duruyor.
Bak, gerekli bakımlarını yaptık ve e, bu eve direkt taşıdık. Yani hala bazen bana soruyorsunuz mobilyanızın kaliteleri nasıl, dayanıklı mı diye. İşte dört sene önce yaptığımız mobilya hala sapasağlam duruyor ki her gün kullanılmasına rağmen. Tasarımı yaparken de yine buradaki detaylara da uyum sağlamayı e, da tabii hesaba kattık. Frame T V'miz var burada. Ve e, burada aslında bir cam alanı vardı. Müşterim buranın kapanmasını istedi. Kaloriferin de tamamıyla iptal olmasını istedi. Ama ben buradaki ısıtma sistemine çok müdahale etmek istemediğimden e, burayı yine e, kalorifer kajıyla bir tasarım yaptık. İki yan tarafı depolama alanı olarak e, böyle güzel, raflı, e, kitaplık gibi bir alan oluşmuş oldu. Özellikle buradaki dolapların içlerini de şuradan göstereyim. Beyaz bıraktım. Çünkü yani zaten koyu renklerin hakim olduğu bir yerde biraz daha hani o ferahlık hissini de yaşayalım istedim. Buradaki detaylar da yine çok güzel, çok özel detayları var böyle içeri doğru giden. Özellikle bacaklarda, ayaklarda bunları daha iyi görebiliyorsunuz. Yine orada göbek detayı şöyle ortada. Tabii ki benim için hani böyle ufak tefek detaylar çok önemli. O yüzden burada görünen yüzünü yine böyle güzel bir şekilde üretimde tasarladık. Çünkü mobilyaların hani görünen her yüzünün bence e, özellikli olması gerekiyor. Detaylı oldukça zaten o e, kendini farklı bir şekilde ifade eder hale geliyor. Bu koltuklarımız da aslında iki önceki evden, öyle söyleyeyim. E, bunları defalarca kullandık. Yine cilalarını yeniledik, kumaşlarını yeniledik ve benim en çok sevdiğim kumaşlardan bir tanesi. Ve bu şekilde teslim etmiş olduk. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi benimle yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olun ki gelecek olan videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Bizimle böyle bir deneyimi yaşamak isterseniz de bilgilerimizi aşağıda bulabilirsiniz.